Hadi Öykü. Hadi Öykü sakin ol. Bak gerçekten sakinleşebilirsin. Gerçekten. Derin nefes al. Derin derin. Bir. Bu ne be? Kış. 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 Kış kışlama orozu. Yakala oruzu. Kim? Ben. Aa hayatım da anlamlı olmaz. Konuşma gelin. Konuşma orozu yakala. Bizde adettendir. Gelinin oroz yakalaması. Ben diyeyim yüz yıl, sen de bin sene. Ta antik Yunan'a uzanır. Nereye uzanır? Konuşma, orozu yakala. Koş, yakala. Ay ama yardım et, yakalayamıyorum ben bunu. Bugün orozu yakalayamayan yarın adamın elinde nasıl tutacak? Orozu tutamasan, ...düştürme la sahnesine? Ne klas ya? Ya öyle yavrum, öyle. Çok da güzel misin be kuzum? Senin neyine böyle yakışıklık hocede? Hala, hala aşk olsun ama kalbimi kırıyorsun gerçekten? Kızım, senin kalbini ben kırsam iyi, senin kalbini kocan kıracak. Dışarısına böyle vıcık vıcık kurt kaynıyor. Senin kuzunu rahat bırakırlar mı? Bırakmazlar. Yemezler mi senin kuzunu? Yerler. Vallahi karşısına da böyle çıkarlar, aklını alırlar. E benim yavrum, güzel alasın oğlu ne yapacak mecbur? Aldatacak seni. Hayır canım, aa, hayır neden aldatsın ki biz seviyoruz birbirimizi, aşız aşk. O ne be? Aşk biter kızım. Yakışıklı kocanın derdi çok olur. Sen aydayamayacağın traktöre binmişsin güzelim. Yakışıklı kocan sokaklarda gezecek, eğlenecek, onunla bununla tozacak, dünyanın tadını çıkaracak. Sen ne yapacaksın evde? Öyle oturacaksın mecbur depresyona gireceksin. Sonra gelsin ilaçlar, gitsin doktorlar. Bir bakmışsın aklın ayda uçmuş gitmiş. Pff. Yazık. Yazık, acıyorum ben sana. Sonra o deli gömleğine sıkı sıkı bağlamışlar seni. Yatırmışlar deliler hastanesine. Buldun mu kendini orada? Hayır, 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 hayır! hayır, çekil, çekil yardır, hayır, hayır, hayır. Ay. Götürdüler mi? Ya anlamazsın işte nasıl götürdüklerini. Sonra ziyaretine ne kocan gelir, ne baban gelir, ne anan gelir. Hastane odasında bu güzelliği, bu gençliğin solup gider vallahi. Soldu gitti gençliğin vallahi gitti. Ya tüh <Gülüşmeler> Üzülme kız ben gelirim ziyaretine yalnız bırakmam seni. Gerçekten çok teşekkür ederim Allah. Rica ederim.